Merhaba canlar, Tezgah Podcast'e hoş geldiniz. Arif, Sedat ve Erdi'nin olduğu, evet yanlış duymadınız. Aziz Nesin ne demiş? Türkiye'nin yarısı podcast dinleyicisidir. <laughs> Yani derdi bence yani. Yani yaşasa derdi.
Şu an bir kırk buçuk milyon falan civarında birinden bahsediyoruz.
<laughs> Gibi gibi gibi. Yakın zamanda düğüne gittiniz mi abi? Ya da bir kınadır, nişandır, bir şeydir.
Pazar günü oradaydım. Kuzenimin düğünüydü ve beklediğimden çok daha kalabalık geçti. Çok iyi, çok iyi takı oldu.
İyiymiş abi.
Kimin içtiği belli değil yani. Herkes bir şeyler içiyordu.
<laughs> Takı valla kara para aklar gibi takı oldu yani. <laughs>
Ya ben geçen ben de geçen haftalarda bir kınada bulundum abi. Bulunduğum kınadaki sunucu hakkında ben konuşmak istiyorum. Müthiş böyle enerjik bir sunucuydu. Yani senin sunucun nasıldı? Oldukça sakin miydi?
Yani olabildiğince don.
Ha, normal.
Ama çok işini iyi yapan, e, olması gerektiği yerde konuşan
Ben ya dayın <laughs>
Akrabası olduğu için bu arada.
akrabam kendisi.
Nikah memurlarıyla işte düğün, nişan, kına sunucularında gereksiz bir espri yapma isteği var sürekli.
Evet abi.
Yani sürekli bir espri yapmaya çalışıyor.
<laughs> Ama ya şey değil mi? Hani gelinin damadın falan gerginliğini almak üzere bir amaç güttüğünü düşünmüyor musunuz?
Hayır. Yani ben şey diyorum, bizim düğünü şu an mahvediyorsun.
Ya o, orada ben biraz daha şey gibi görüyorum. Hani hazır herkes beni dinliyorken bir şaka patlatayım.
<laughs> Belki buradan yürürüm abi.
Aynen abi. Gerginlik aldığını düşünmüyorum. Hatta aksine ben daha da çok gerdiğini düşünüyorum onların.
Ya bu böyle mi devam edecek gibi değil mi?
Ya da ne bileyim mesela ne diyecek acaba? Ne şaka yapacak acaba mesela?
Ne diyebilir ki lan? Ne diyerek düğünü mahvedebilir oğlum?
Gelin hanım sizinle daha önce sevişmiş miydi? <laughs> Nigar Memur'u Kaybedenler Kulübü'ndenmiş. <laughs>
Abi bir düğün sunucusu var, sizin düğününüz. Şey diyor, o damat elini ayağını titriyor, ne oldu piç? <laughs> Akşama mı düşünüyor? <laughs>
<laughs>
Oo. Bu benim gittiğim düğünde e, bu düğünü sunan beyefendi çok fazla şakaya maruz bıraktı insanları. Ve hani şöyle yani mesela sallıyorum böyle küçük boylu bir teyze geliyor mesela. Yani adı Emine olsun. Mesela böyle yapıyor. Oy Emine! <laughs> Hani
Ve ve herkes de tanıyorlar ya. Herkes de bu şakayı yapabileceğini düşünüyor mesela.
<laughs> ya mesela ben gelseydim oy Arif!
<laughs>
Oradan bakınca <laughs>
Orada bakınca uy mu görünüyorum diyor. <laughs>
Aynen.
Emine orada güler geçer mesela. Tamam, biliyordur adamın huyunu suyunu da.
Ya zaten reaksiyon alıyor zaten abi.
Mesela o düğüne damadın çok uzaktan bir arkadaşı geldi. İş yerinden bir arkadaşı geldi falan mesela. Abi bir bakıyorsun böyle saçma sapan hareketler yapan bir adam var ve müthiş tat kaçırıyor yani.
Damadın müdürü geliyor böyle.
Aynen mesela.
Anladın mı? Ona şey diyor mesela.
Oo, o bu da Cevdet Bey olmalı. O götü kalkık Cevdet.
<laughs>
<laughs> Götü kalkık Cevdet'ten bir miktar para geliyor. <laughs>
Yavşak Ahmet yine her zamanki gibi. <laughs>
Sen işte bahsetti ya işte damadın arkadaşı geliyor uzaktan, hiç yani konudan bağımsız birisi geliyor. Ben mesela gidiyorum. Oo, damadın mal arkadaşları geliyor.
Ya oğlum bu,
<laughs>
Takı takar gibi yapıp para çalıyor. <laughs>
Bırak lan o parayı, gördüm seni piç. <laughs>
Ne yapacaksın lan o bir lirayı?
Ben kuzenimle aynı yerde çalışıyordum abi. Kuzenimin düğününe bizim iş yerinden ortak işte arkadaşlarımız geldi. Kuzenimin de bir akrabası, şimdi burada akrabalık ilişkisi vermeyeyim, <laughs> dinliyor ol- olabilirler. Mikrofonu aldı eline, bir konuşma yapmak istedi, tamam mı? Yani bu sunucudan bağımsız bir herif.
Kim o kim o kim o kim o lan kim o amına?
<laughs> Başım ağrıdı ama.
<laughs>
Ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika falan böyle çok sıkıcı bir konuşma yaptı.
yirmi yirmi beş mi?
Aynen öyle.
Oğlum kim lan bu? Harbi söyle bunu kanka.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi amına koyayım ya.
dört saatlik bir düğünde yirmi beş dakika çok önemli.
Ya böyle çok hani biraz da siyasete miyasete falan da girdi. Hani çok böyle insanın olduğu yerde de biraz şey yaptı. Yani herkese hitap etmeyecek bir şeyler söyledi yani. Bizim şeydeki arkadaşlar, işte iş yerindeki arkadaşlar o kadar garipsedi ki bu durumu. Ondan sonra sürekli böyle ben, beni gördüklerinde şey yapıyorlar. Bu cumhuriyeti biz kurduk, biz yaşadık. Adamın, sü- adamın sürekli taklidini yapıyorlar bana. <laughs>
Ya ama bunun, ama bunun normal bir şey olmadığını söyledin değil mi?
Söyledim canım bu.
Yani çünkü normalde hani butt plug konuşuluyor bizim düğünlerde. <laughs>
Dedim bu her düğünde olan bir şey değil dedim. Bu adam kendini hani biraz meslek aşkıyla.
Tabii canım, aynen öyle.
P K K'lı arkadaşlarımız
Peki mesela damat olduğunuz açıdan düşünelim. Siz giderdiniz bu sunucu uyu- uyarır mıydınız mesela? Yani abi bak yapma gözünü seveyim. Hani
abartırsa uyarılması gerekiyor.
ben sunucu olayım, sen de beni uyar kanka. Ve ben emin ol çok cıvık bir sunucu olacağım.
Ben
<laughs> Damatsın, ben de sunucu.
tamam, takılar takılıyor ben
Ben de yirmi beş dakikalık konuşması olan dayıyım.
<laughs> takılar takılıyor ben sayıyorum. beş bir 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 bir.
Ben hadi mesela sunuyormuş gibi yapıyorum. Erdi'den bir miktar para geliyor. Amanın, amanın. <laughs>
Benim düğün sonucum Mehmet Ali Erbil mi?
Aa, oğlum bir şey değil mi? Bayağı iyi sunar lan yalnız.
Hemen hemen.
<laughs> Amanın. Parmaktan sonra.
En cıvık sonucudan daha cıvık olabilir o herif ya.
Ya da mesela böyle damadın ağzına salam sokmaya çalışıyor. <laughs> İyi.
Şey var ya, bir de damadın pantolonunu indiriyor böyle.
<laughs> Fragman diyor amına koyayım.
İşte devam ediyorum ben, sunuyorum işte. Gelinin halısından dünyanın en küçük altını geliyor. <laughs> Buna kız görünmüyor bile bu burada.
Bu var ya, düğün sunucusu olmak için doğmuş. <laughs> Gerçekten bir fırsat verilmesi lazım.
<laughs> Bana bir düğün verin bak.
Yani sen gülüyorsun, Kerem sana sinirli bakıyor böyle. Ben de yavaştan sinirli.
Tabii tabii.
<laughs> Aman akura.
Tabii tabii tabii. Aynen. Kız kaç kişinin pastasını yedin sen? <laughs>
Arkadaşım abartmıyor musun?
Pardon, beni çek kenarı çekiyormuş gibi yap. Lan, milletin içinde bana niye bağırıyorsun?
Sen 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 ta- sen takı
<laughs> sen, sen halımı itin götüne soktun.
<laughs>
sen takı sırasında herkesin ortasında dönüp söyler misin onu?
Deme lan öyle, deme kanka.
Derim.
Deme kanka, deme.
Tamam, ben seni kenara çekiyorum. Takının bitmesini bekliyorum.
Tamam.
Sen... Abi bir bakar mısın?
Damat beni kenarı çağırıyor. Dövecek beni galiba. <laughs> Buyurun damat bey, ne demiştiniz?
Şu mikrofonu ilk önce götüne sokar mısın?
<laughs> Abi çalışıyor mu diye bakacağım diye.
Abi, abi ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ya Kanka yani şaka yapmaya çalışayım dedim. Hani biraz...
Abi dü- düğünü mahvettin, farkında mısın? Gelinin annesi kaçtı.
Yok be o. Ben onu sigaraya yolladım ya, gelecek o geri.
<laughs> Sigara almaya mı gönder?
<laughs> Aynen o gelecek geri.
Gelinin kaçmasına ramak kaldı abi.
Abi ne yapıyorsun? Babam ağlıyor bak.
<laughs>
Ya ya o ya onu bilmiyorum bak, yalan yok. Ona, ona daha ben şaka yapmadım ama kanka onu ben söyleyeyim ya.
Abi telefon telefon da yok, çalmış.
Ya,
Veli gel buraya.
ya şöyle.
<laughs> Beni tokatla şunu. <laughs>
Ya dedim ki yani biraz şakalı yapayım. Yani hani insanlar biraz gülsün istedim. Yani senin de sonuçta mutlu günün ya. Ben de hani o mutluluğu arttırmak istedim.
Abi salonda on kişiyiz.
Ya işte biraz
Hayır sen ben gelin üç. <laughs>
<laughs> ya abi seyirci anlamadı abi o yüzden. <laughs>
Yani takı bitmeden gittiler yani.
Ya kusura bakma, orada ben biraz bir galiba gelinin tarafını biraz şey yaptım ya.
Anneme de küfür ettin.
Ya o yani ya o zaman yapacaktım ya da hiç yapamayacaktım. Mecburen yaptım. <laughs>
Bir çeteniz var. Bu çeteye bir isim bulmanız gerekiyor. Nasıl bir isim seçerdiniz?
Caydırıcı bir şey olması lazım.
Evet, korkutmasın abi.
Yani korkutucu, aynı zamanda garip.
Ben şey diye düşündüm hacı. Lağımcılar, hani insanlar tuvaletteyken bir an lağımdan çıkıyoruz hacı, öyle saldırıyoruz adamlara.
Nereden tutuyoruz reis?
<laughs> Neresi elimize gelirse hacı.
Avustralya'da bir anakonda çetesi miyiz oğlum biz? <laughs>
Ha bak bu iş, bunu Avustralya'daki bir çeteye veriyorum hacı bu ismi. Alın kullanın. Ya da mesela tulumbacılar hacı. Mesela kişiyi <laughs>
Ya oğlum. Ya Osmanlı'da ne kadar asker grubu varsa söyledin amına koyayım ya.
Yani kişiye fazla tulumba yediriyoruz. Onun şekerini <laughs> çıkarıyoruz hacı. Oradan bayıltıyoruz.
<laughs> Körler.
Sarlar birbirini ağırlar diyorsun.
Vuramıyoruz.
Abi denk getiremiyorum yani. <laughs>
Abi gözlük varsa bir gözlük alabilir miyim? <laughs>
Hani ama mesela miyoplar hacı.
Facebook grubu oğlum bu. <laughs>
Ha buldum. Sabah erken kalkmaktan nefret edenler. <laughs>
Nefes verdikten sonra alanlar. <laughs>
Ama çok kalabalığız. Baya beş milyar.
Geniş aileyi seven bir milyon kişi bulurum. <laughs>
Salak Ulvi. <laughs>
Yersizler nasıl?
Yersiz yersiz espri mi yapıyoruz?
Abi o ayakkabı olmuş mu ya hiç diyoruz. <laughs>
<laughs> Bu silah gerçekten sana yakıştı.
Ya da rüküşler.
Abi rüküşler geliyor. Gelsin ama. <laughs> Öyle bir his ver.
Kokoşlar. Küpe falan takıyoruz böyle.
Geliyoruz bize mesela, geliyoruz bize top diyorlar, kavgayı oradan çıkarıyoruz hacı. Nasıl?
Ve haklı çıkıyorlar.
<laughs>
Götümüz başımız ayrı oynuyor.
Hayır oynuyor.
<laughs>
<laughs>
Yok lan. Çetenin asıl işi kokain satıcılığı. <laughs>
Aa, oğlum olurmuş lan.
Kokain çok riskli bir kelime bu arada. Erdal Kök.
Benim esprim kalabilir.
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Olması gerektiği gibi. Erdal Kök kokain satıyor.
Kör sıralı. <laughs>
Bu benim esprim kalabilir. <laughs> Buldum abi, korkaklar.
Korkaklar ha bir
Adam vuracakken veya hırsızlık yapacakken korkuyoruz.
<laughs> ha ben şey bir tezat içerecek sandım. Hani bir zıtlık olacak sandım. Korkmuyoruz. Yani korkaklar.
Ha, düşünsene hani şey işte bir iş geliyor şunu vurun diye. Abi ya o bizi vurursa. <laughs>
Hırsızlık için bir eve gideceksin. Abi şimdi tırmanırken düşeriz düşeriz bir şey olur bir yerimizde diyor.
Abi kamera var diyorlar ben.
<laughs>
Abi tövbe ettim abi. <laughs>
Hani Allah'tan korkanlar. <laughs>
Tamam abi, üçümüze bir iş gelsin. Üst makamlarda.
Tamam.
Biz de bunu alalım. Yolda hem konuşalım hem yapmaya gidelim. Hem de korkularımızı anlatalım. Ben grubun lideri olarak üst makamlarla iletişime geçiyorum. Aradaki köprü benim.
Ben maaşıma zam istiyorum müdürüm.
İlk önce ilk işini yap da. <laughs> Beyler üst makamla iletişime geçtim dediler şey.
Ah! Ah, pardon abi, korktum bir an.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Tepkinden dolayı ben korktum ama.
Oğlum bu kadar içselleştirmeseydin ya.
Hemen hemen yani bayağı iyiyim ama kanka.
Bak üst makamın adını duymak yetti, gördün mü?
<laughs> Aynen öyle.
Üst makam dedi işte Seyahat Bey yaptığınız işlerden çok memnunuz. Sadece sizin falan. Neyse dedim oraya geçin üst makam. <laughs> Şey bir tane hırsızlık var. Ee, on milyon dolarlık bir hırsızlık. Ee, profesyonel bir ekip istedikleri için işi bize verdiler. Şey dediler ama ikisi gitsin halletsin dediler. Sen şey uzaktan uzaktan yardım et dediler ona.
Sen, sen biraz erken başlamışsın korkmaya kanka.
Neyse tamam, işin şakası, siz ikiniz yapamayacağınız için beraber gidiyoruz. İş Çekmeköy'de. Biz Sancaktepe'deyiz. <laughs> Şuradan yüz otuz bir Y S'ye binip gidelim. <laughs> Ya da metro ile bir durak sonra
Ya bir de o yolda çok köpek var. Ben köpekten korkuyorum. <laughs>
bir eve gireceğiz.
Tamam.
Ee, evet evet.
Ya bir evde on milyon dolar para var.
Evin kapısı açık. Ne alaka hiç bilmiyorum.
Ya bu dakikadan sonra korkanı siksinler önce. <laughs>
Evde bir tane süs köpeği var. Üçümüzün de korktuğunu biliyor. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Bir sonraki durak. <laughs> Necip Fazıl.
Beyler nasıl yapacağız ya?
Kanka ben kapıda bekleyeyim. Tamam mı? Siz içeri girin. Alın gelin.
<laughs> Çok basit amına koyayım. <laughs>
Ee, korkacağımız, korktuğumuz kadar yokmuş oğlum.
Yok yok lan, içeride silahlı adamlar var. Eğilince bir şey yapmıyor. <laughs>
Kıtmir'in selamını söyleyin, hiçbir şey olmaz diyor.
Tamam siz ikiniz girin. Tamam mı? Zile basmayın. <laughs>
<laughs> Zile basmayın.
Kamera var mıymış evde? Haberimiz var mı bundan?
Ya gizli kamera varmış, o yüzden bulamayacağız. <laughs>
Çok gizli.
Bungalow'da mıydı? Bungalov soyuyoruz.
Kızıl ötesiyle ilk önce kamerayı arayın. Hadi girin, şey maskelere falan da takmayın, gerek yok dediler.
Maske getirdim ama ben hani şey tıp...
Sen korona maskesi getirmişsin.
Ben söyleyeyim.
Kanka sen Frankenstein takma, ben ondan korkuyorum. <laughs> Hep aynı şeyi yapıyorsun bak.
Arif sen niye Erdi'nin yüzünü maske yaptırdın ama?
Abi yani Erdi ikiziyle soymaya gitmiş gibi görünsün dedim abi. Nasıl? İyi yapmış mıyım? <laughs>
Tamam ben kapıdayım, hadi siktirin gidin ama.
O Oğlum burası Perilev diye geçiyor lan. İçeride cin peri. Cin virgül peri.
Tamam oğlum, pe tamam oğlum perimeri ayarlarsınız işte.
Sorun sevgilisi var mıymış diye. <laughs> Para nerede şimdi tam olarak abi?
Para kapıdan girdin ya.
Tamam.
Orada.
Nasıl yani şimdi?
Ya kapıdan girince o evde.
Ha. Abi ev, bu ev ne zaman yapıldı acaba ya? Bir bakayım mesela şimdi bir bakıyorum ya.
Ya depreme dayanıklı diyorlar burası için.
Yani aslında Çekmeköy için genel olarak.
Kanka beni bir korkutsana ya. <laughs> Hıçkırık tuttu.
İnsanların önünde rahatça konuşma yapabiliyor musunuz? Nasıl bir tipsiniz abi? Yani rahatça çıkarım ve konuşurum diyor musunuz?
Erdi daha bizim karşımıza. <laughs> Ya ben o konuşmada da elleri bazen nereye koyacağımı şaşırabiliyorum.
Harbiden.
Ah ah konuyu nerelere geldi öyle.
Allah Allah ya.
Bazen nah yapıyorum mesela. Kendi içimde ama.
Ne diyorsun ya? Kendi içine kime yapıyor?
Ya cebimde mesela nah yapıyorum, böyle oynatıyorum.
<laughs> Parmak. Ama pantolonun ucundan da belli oluyor. <laughs> Dışından belli oluyor.
Dar giymişim o gün.
<laughs> Aynen.
Bunu sadece ben yapıyorum sanıyordum lan. <laughs>
Ya evet, insan bazen cidden yani elini nereye koyacağını bilemiyor ya.
Beni fotoğraf çektirirken oluyor ya. Ben böyle yanımda biri varsa onun sırtına muhakkak böyle dokunmaya çalışıyorum. Bazen götünü eliyorum insanların.
<laughs> Bazen de fotoğraf çekerken çok kollarımı açıyorum. <laughs> Orada bir anda <laughs> yani Türkiye Mustafa Kemal Atatürk'ündür gibi oluyorum bazen.
Milli takım kampı gibi.
Ya da deniz üstü köpürür.
Hmm.
Siz bu şakayı anlamadınız ama anlayanlar olacak.
Bir de kasaba.
Onlar beni anladı.
Onlar dislike'ı gömdü.
<laughs> Bu ne diyor?
<laughs>
<laughs> Elimi nereye koyacağımı bilemediğim zamanlar şöyle oluyorum. Keşke ellerim olmasa. <laughs> Allah korusun.
Ellerim ayaklarım. Ya konuşurken yine insan rahat oluyor. En azından eline ayağını böyle biraz oynatıyor konuştuğu şeylere yönelik olarak ama olduğu yerde duruyor mesela ve bir sürü kişi seni izliyor. Yani seni izliyor derken şöyle. Senin yanında biri konuşma yapıyor. Bir konferans gibi bir yerdesin. Senin yanında biri konuşma yapıyor. Sen de öyle orada duruyorsun. Sahneye yakın bir yerdesin.
Ya da böyle el, elde kalem olacak, kalemi dolaştıracaksın hacı.
O da stres belirtisi ama işte ya.
Onu onu düşürme ihtimalin var. Düşürürsen her seferinde heyecanı alacaksın.
Tamam sadece çıt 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 yapacaksın. Ondan sonra diyecek ki nereye?
O da ya yapma onu. Ne?
Çetene diyecekti de.
<laughs>
Aynen. <laughs> Benim şarkı repertuarı.
Şar- şarkıyı benim.
Sedat kalemi böyle elinde böyle şey yapıyor. Oynuyor kalemle, düşürüyor. Pardon yapıyor. Alıyor düşürüyor. Alıyor düşürüyor. <laughs> Alıyor düşürüyor. Yani bumerang çekiyormuş meğer Erdi kanka.
Ya da kelebek bıçak olacak abi, onu sallayacaksın.
Şey karşıdakini atacağım böyle amına koyayım. <laughs> Yakala bunu diye.
Karşıdaki de kanka kafasının üstüne elma koyacaksın kanka.
<laughs> Pardon ben biraz stresliyim de.
Atacaksın, denk getirecek kanka. <laughs> Ya ben stresi iyi yönetemiyorum da.
<laughs>
Allah diye.
Tesbih sallamak nasıl mesela?
Abi çok kabadayı değil mi ya? Hani bu konuşmayı beğenmezseniz hepinizin.
<laughs> Bu da bir stres yönetimi bu arada.
Sahnedeyim. Şu an kendimi sahnede hayal ediyorum. Bir konuşma yapılıyor. Ben de yanında mı bekliyorum?
Evet.
Tam yanında bekliyorum. Ben ne yaparım? Ben elimi böyle arkaya koyarım galiba. Bak elini arkaya koymak ama biraz şey zaten hani ben buranın
Yok orada
Hakimiyet.
sahibiyim abi. Tabii hakimiyet havası veriyor.
ya tamam da elini arkaya koyarsan saygısız olarak algılan, algılanabilirsin.
Evet evet.
Elleri önde böyle tam e, karın altında birleştireceksin.
Ya o da Tamam bir de hafız sallanması yap kanka böyle.
<laughs> Farklı bir deyişle.
<laughs> Bir de ileri geri geri.
Taşakların üstüne bile. <laughs> Ya elinle futbolcu barajı kuracaksın kanka.
<laughs>
Ben yere yatıyorum kanka. Ben baraj altına yatan adam ya.
Ya ben böyle daha rahat konuşuyorum da.
Peki mesela şöyle dursam sanki üstüm çıplakmış da yorganla memelerimi kapatıyormuş gibi dursam.
<laughs> Cenin pozisyonda.
Çok utanıyorum da böyle.
Ya da mesela yandaki konuşmacının omzuna böyle elimi atsam. <laughs>
<laughs> Adam yürüyor sahnede, senle onunla birlikte böyle gölgesi gibi gidiyorsun.
Peki mesela şey, şey kötü görünüyor ama değil mi ya? Mesela parmak kıtlatma falan mesela böyle çok stres belirtileri
Evet
O da stres belirtisi.
bunlar.
evet aynen.
Çok stres belirtisi.
Ya bence o eller cepte olduğu durum her zaman kabul edilebilir bir.
Eller cepte de çok saygısızca olabilir.
Eller cepte, omuzlar yukarıda böyle böyle iki bin sekiz Oğuzhan Koç yapmış. <laughs>
Ne yapacaksın abi o zaman? Nereye koyacağım bu eli amına koydum eli?
Şey şey <laughs> şey ne diyorsun? <laughs> Mesela sallıyorum. Mesela konuşma oluyor orada işte böyle baş parmağını emiyorsun kanka. O nasıl?
Bu inovasyon. <laughs>
<laughs> Bence alın.
Bana da süt getirin. <laughs> Buldum abi bak her yerde işe yarar.
Bak cidden bulduğunu inanıyorum şu an, biliyor musun?
Burun ya
Burnu karıştırmak falan gibi bir şey geliyor.
<laughs>
piç. Sana ceza olarak şu an burnumu karıştıracağım. <laughs>
Beyler, isterim ki bir kör sıralama yapalım. Hepimiz için birer tane kategori bulalım. Ya on çok uzun olur. Genelde sosyal medyada hep on yapıyorlar ama beş tane o kategoriden bir şey sarıl-, sayalım. Ve kaçıncı sıraya koyduğunuzu öğrenelim.
Tamamdır.
Konuları belirleyelim abi.
Tamam. Mesela sen ne, neyle yapalım mesela?
Yani şu an aklıma geldi hitap.
<laughs> Vay
Tamam, sana beş tane hitap söyleyeceğiz. Hı hı. Hitap şekli. Bir sonrakinin ne olduğunu bilmeden sen bu şu bu birinci sıra, bu ikinci sıra falan diye sıralayacaksın.
Tamam, en çok beğendiğimi ilk sıraya koymam gerekiyor. Daha önce izlememişim gibi.
Aynen öyle.
Tamam, hitapları ben mi söyleyeceğim beyler?
Aynen öyle abi.
<laughs>
Dışişleri Bakanım.
Yani bundan daha kötüsü gelir mi diyor. Onu, <laughs> onu düşünüyorum.
<laughs> Korkuyorum hocam.
<laughs> Hayır, dört koyalım. Elbet sizden daha kötü performanslar beklediğim için.
Dört müdür?
Dört.
Bak bu arada psikolojik olarak herkes biri ve onu şey bırakıyor.
Boş bırakın.
Bekletiyor.
Boş bırakın.
Boş bırakıyor. İkiden itibaren sıralıyor. Damarım.
Oğlum yani bire ait bir şeyler de söyleyeceksiniz değil mi?
İnşallah.
Abi aklına hangisi
<laughs>
Tamam, damarıma üç koyayım.
yatarsa.
Oğlum kumar mı oynuyor?
Damarıma küfür ediyormuş gibi oldu. <laughs>
Tamam, damarım üç, Dışişleri Bakanım dört.
Evet evet.
Ya bu, oğlum bu ne? Damarım beş? Neyse.
Sana ne amına koyayım?
<laughs> Pardon pardon. Geliyor. Meyhanecim.
beş.
Beğenmedim ya.
Ya oğlum sen ama ne, ne okuyorsun lan?
<laughs>
<laughs>
Pardon.
Bir şey söyleyeyim mi? Meyhaneci miymiş lan bu arada? Tamam, bir ve iki kaldı.
Aynen.
Zirveni merak ediyoruz. Fitilim.
<laughs>
Ne?
<laughs> Fitilim.
Fitilim.
Ya ben bunu ikiye koyuyorum ama hani hiç içimden gelmeyerek.
<laughs>
<laughs> İçimden gelmeyerek derken neyi kastettiğimi anladınız mı? <laughs>
Ya içimden gelmek ya da içime.
Ya da götümden gelme.
<laughs> İyi, güzel.
Arif, Arif'cim.
Sen bu kaç ka- kaça koydun?
İkiye koydum. Bir sende.
Bir o zaman mecburen, hatta mecburen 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 bunu bire koymak zorundasın hacı.
Mecburen, mecburen.
Ne diyeceğim? Penisim mi diyeceğim?
<laughs>
Yar.
Okey abi, güzel. Ee, <laughs> listede liste e, tamamlandı galiba.
Aynen. Sedat'a biraz absürt gittik. Sana biraz daha gerçekçi bir yerden gidelim.
Tamam, okey, öyle yapalım.
Yo. Ben intikam almayacak mıyım?
<laughs>
<laughs>
Ben abi ben şey listelensin istiyorum. Ben de sakal tipleri. Sakal tipleri.
Tamam. Yani ben bir örgüt üzerinden bir örnek vermek istiyorum.
Tamam abi, buyur.
<laughs> Tamam. Daesh sakalı.
Oho, bu direkt beş kanka.
Cücük.
Hemen cücük söyle.
Oho.
<laughs>
Kanka bir şey diyeyim mi? Şimdi şöyle düşünüyorum. Cücük Daesh sakalından daha modern ve laik ve seküler olduğu için cücüğü ikiye koyuyorum.
Wow. Adolf Hitler bıyığı.
<laughs> Adolf Hitler bıyığı kanka mecburen dörtte kanka. Oğlum ne oluyor? <laughs> Adolf Daesh'in önünde şu an dört kanka.
Tamam. E, tamam.
İki cücük.
Bunun bir adı yok ama nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Fuallerden böyle aşağı doğru ince sakal gidiyor. Çenenin altından devam ediyor diğer fuale doğru.
Yani iki faal buluşuyor ortada.
Aynen. İki fual böyle çok ince bir şekilde gidiyor ve bıyık yok.
<laughs> Allah kahretsin. Ve bıyık yok mu?
Aynen.
Kanka üç. <laughs> Hadi bakalım, bir tane kaldı şu an. Bir, birin, birine koyuyoruz.
Herkes biri boş bırakıyor lan.
Biri
Ya her zaman daha iyi bir seçenek, herkes y***ını düşünmek için.
herkes <laughs> Hüseyin'in aklına o gelmediği için kanka ondan bırakıyor işte, ne yapsın?
<laughs>
Yapacak bir şey.
Tamam. Söylüyorum.
Biri buldu galiba Sedo.
Bir numaranı söylüyor.
Sadece sağ yanağında
<laughs> Eser miktarda.
<laughs> Sermekten.
<laughs>
penis simgesinde bir sakal.
Ya o yapma yapma.
Ne siz bana y*** değiliz.
Oo. <laughs>
Değiliz. <laughs> Erdi sana da o zaman arkadaş tiplerinden bir kör sıralama yapalım. Ben başlayayım mı?
Buyurun hocam.
Anlattığın özel şeyleri annesine anlatan tip.
<laughs>
Eski ben o. <laughs>
Aynen, bu Sedat'ın geçen seneki hali.
Her şeyi anlatıyor. Yani sen onlara misafirliğe gidiyorsun mesela. Erdi ne yaptın? Büyüttün mü? <laughs>
Erdi ne yaptın? Damat dolgusu yaptıracaktın. <laughs>
Şey diyor. Erdi ne yaptın? Makatı iyileşti mi? <laughs>
Erdi ne oldu ya? Papatya çıkmış.
Lan.
O papatya.
Ekmek al diyeceğim ama papa.
Ya bundan daha kötüler gibi. Bu çok kötü ama Daha kötüler geleceğini de gözlerinizin içinden görebiliyorum. üç numara diyorum lan.
Oo, papatya üç numarada.
Oo. O papatya. Oo, papatya üç numara.
Bak ya. <laughs>
<laughs> Sen öde kanka, ben sana I B A N'dan atarım deyip atmayan adam.
Ay.
Yani burada yakın bir arkadaşımız var bunu yapan.
Ee, çok maruz kaldığım bir durum bu arada. Ee, gerçekten iyi dostlar biriktirdim. Hepsi ailem oldu.
E, iyi dostlar biriktim. Hepsi I B A N'ımı kaydetti.
<laughs> Göndermeyenlere de haram etmekle birlikte iki numara diyorum.
Peki bunlara hatırlatma yapabiliyor musun? Biraz da yorum yapalım.
Ben böyle insanlara hatırlatma yapamıyorum.
Ben de yapamıyorum abi.
Şakayla karışık böyle yapmaya çalışıyorum. Onda da anlamıyorlar mallar.
Abi. <laughs>
<laughs> Bunu ben ikiye koydum.
<laughs> Bu kaçtı?
Şu an üç ve iki dolu.
İki. Tamamdır.
üç ve iki dolu.
Hala daha kötüsünün geleceğini düşünüyorum. Yaratıcı olun.
Eski sevgiline sevgili olan arkadaştım.
Ananı sikeyim.
<laughs>
üç ve iki dolu. Tamam, bu eski sevgili, sevgili olan. Bu beş ya.
Ya şey diyor işte sana, yani seni bu durumdan kurtarmak için onunla sevgili olmam gerekiyor diyor.
<laughs> Tamam, bu, bu beş ya.
<laughs> Ha.
Orospu çocuğu. <laughs>
Ya sen onu bilmiyor musun? Diyen arkadaş.
Bu, bu yok ya. Bu da o dört ya. Bir numara kaldı ve bir numaraya o.
Sedat bir numarayı belirliyor şu an. Diriri diriri.
Ben bu, ben bu sıralamaya başlarken bu riski almayacağım diye başladım bu arada.
Kaydın başından beri bu anı bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Özellikle kızların olduğu bir ortamda ya çekil şuradan salak <laughs> diyen bir arkadaş tipi. Ya da şey ya sen mal ne biliyorsun? <laughs> Ya şey diyor kokuyor bu.
<laughs>
Oğlum bunların hepsi tek bir kişi işaret ediyor şu an. Ee,
Hayırlı olsun Erdi. Nur topu gibi bir birin oldu.
bir numara.
<laughs> Aynen, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Ee, inşallah seneye de giyersin. Tezgah Podcast kapanıyor. Herkese e, Bolşevik ihtilalinin yaşandığı bir gün diliyorum.
Umarım bu bölümü dinleyip Erhan bize lan bak işte bensiz yürümüyor demez.
<laughs>
<laughs> Diyemez.
<laughs> Erhan'ı da öpüyoruz. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.
Hadi eyvallah.
Görüşürüz.